Merhaba. Herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün merkezi sinir sistemimizi sakinleştiren, dengeleyen uygulamalar video serimizin 7. günündeyiz. Bir hafta oldu. Ve geçen hafta wellbeing ajandasının açılışını yapmamıştık Ağustos ayıyla ilgili. O yüzden bugün acaba bu ay sizler için wellbeing ajandasında neler yazmışım? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Herkeste var artık değil mi bir tane wellbeing ajandası? Kendimizi daha iyi hissetmek için sezonlara ve aylara göre derlediğim ajandamızda Ağustos ayında gene 10 tane gündelik rutinimiz var. Ve bu ay özellikle aromaterapinin gücünden, aromaları zihinsel durumumuzu dengelemek için nasıl kullanabileceğimizden uzun uzun bahsetmişim. Özellikle stresli bir zihinde ne yapacaksınız? Sinirliyken veya kendinizi çok atalet, letarji, uyuşuk, miskin hissettiğinizde aromaları, onun haricinde renkleri, müzik önerilerini, masaj tekniklerini ve tatları nasıl kullanabilirsiniz? Beden, zihin dengenizi kurmak için değerli takipçilerim, herkes bir wellbeing ajandasını Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabıyla birlikte satın alsın. Evet, merkezi sinir sistemimizi 5 duyumuzu kullanarak rahatlıkla manipüle edebiliriz istediğimiz gibi. Ama madem bugünkü konumuz özellikle sakinleştirmek, dengelemek, vücudumuzda oluşan o fazla ateş elementini baskılamaksa, o zaman tabii ki de serinleten aromalardan bahsetmek istiyorum. Biz buna Ayurvedik tıpta pita dengesi diyoruz. Yani pita çok yükseldiğinde sinirleniriz. Çok fazla yükselirse, dengesizleşirse uzun bir süre ülser, ülseratif kolit gibi semptomlar baş göstermeye başlar. Biraz daha yükselirse cildimizde döküntüler, egzama, iltihaplı sivilceler, roza gibi semptomlarını gösterir ateş elementi. Ateş elementini aromalarla nasıl dengeleyebiliriz? Serinleten aromalar. Bunlar mesela neler? Sandal ağacı, yılank yılank, limon, lavanta, gül, nane gibi saf uçucu yağları koklayarak anında Mind and Body Medicine budur. Beden zihin tıbbı budur arkadaşlar. Duyularımızı kullanarak endokrin sisteme, yani hormonal sisteme etki etmektir. Mesela benim şu anda elimde bir yılank yılank var.
Koku gönderme teknolojisi olsa da şu kokuyu sizinle paylaşabilsem. Beni kendimden alıp götürüyor. Tabii burada önemli olan bir de şu arkadaşlar. Kullandığınız aromaların saf ve içinde hiç sentetik olmayan doğal aromalardan olması lazım. Saf uçucu yağların. O yüzden lütfen markalara dikkat edin. Mesela lavanta. Bu da çok serinleten. Oh, içim açıldı. Oh, sizin de içiniz açılsın. Mesela benim ürettiğim kendi markamda koklama rolonları var. Pita ibareli koklama rolonunun içinde yılank yılank, limon ve lavanta var. Bunu nabzınızın attığı yerlere sürüp kokluyorsunuz ve anında bir ateş elementini dengeleyen, zihninizi sakinleştiren, serinleten, dinginleştiren nitelikler zihninizde ve bedeninizde çalışmaya başlıyor. Aromaların gücünü kullanın, buhurdanlıklar alın, difüzörler alın evinize. Eğer şey kullanıyorsanız, evet, bu yakıyorsanız eğer, çubukları yakıyorsanız, tütsü yani, tütsü yakıyorsanız eğer, bu tütsülerin sentetik olmayan doğal tütsüler olmasına çok özen gösterin. Çünkü beynimiz o sentetik kokuyu tanımıyor ve dengeleme yapmıyor. Ancak doğal, içinde doğal saf uçucu, fitokimyasallar ve aslında o saf uçucu yağların olduğu aromalar beden zihin dengesini sağlayıcıdır. Oldu mu? Bana derseniz ki eğer hocam stresliyken ne koklayalım? Çok stresliyken o zaman fesleğen, vetiver, paçuli gibi sandal ağacı da olur. Bunları koklayabilirsiniz. Bunları minik koklama rolonları şeklinde çeşitli markalarda var. Satın alabilirsiniz veya saf uçucu yağlar şeklinde alıp bu şekilde koklayabilirsiniz veya buhurdanlıklarınızın içinde suyun içine damlatarak, altında da minik mumlar yakarak evlerinizde, iş yerlerinizde, yaşadığınız mekanları daha dingin, daha yaşanır, daha ferah mekanlar yapmak üzere kullanabilirsiniz değerli takipçilerim. Ben evimde de, işimde de, her yerde kokuların gücünden, kokuların dönüşüm gücünden son derece faydalanıyorum. Yaşam tarzımı paylaşıyorum ben size. Ben nasıl yaşıyorsam sizlere onları anlatıyorum. Çünkü bunlar bana çok iyi geldi. Size de iyi gelsin istiyorum. Evet, sonuç olarak bugün ne öğrendik? Ağustos ayındaki wellbeing ajandasına yatan 10 tane gündelik rutine lütfen okuyun, başlayın ve merkezi sinir sisteminizi sakinleştirmek için anında, çünkü burun 24 saat kapanmayan tek duyumuz, koku duyusu. Doğduğumuz andan itibaren ölene kadar kapanmayan tek duyumuz ve duyuların Saf çalışması, düzgün çalışması son derece önemli. Çünkü zihin bedenin ana çalışma prensibinde üçlü bir sistem vardır. Akıl, zihin ve ego böyle çalışır. Akıl, duyularımızın alıcısı ve izleyicisi, reseptörleridir. 5 duyumuzla algıladığımız her şey aklın kovasına düşer. Aklın kovasına düşen bütün datalar onun altında bulunan işlemci mekanizma olan zihin mekanizmamız tarafından işlem görür ve daha sonra da zihnin eleğinden geçenler kendimizi nasıl tanımladığımız egomuzu oluşturur. O yüzden duyularımız ne kadar safsa, ne kadar temizse, ne kadar düzenli çalışıyorsa aklın kovasına dolan o bilgiler o kadar gerçek, doğru bilgilerdir ve zihinde o bilgileri alıp eliyor arkadaşlar. Eğer duyularınız iyi çalışmıyorsa, mesela tat alma duyunuz kaybolmuşsa zihin ne yapabilir ki? Bozuk sütü içse bile anlamaz. O yüzden siz siz olun, duyularınızı aktif bir şekilde kullanmayı öğrenin. Ben bunları burada paylaşıyorum ama kitaplarımda çok daha detaylı bu konuları yazdım. Hepinize güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın ve aromaların gücünü kullanmaya başlayın yaşamınızı dönüştürmek için. <laughs> İyi olun, mutlu olun.